İyi akşamlar herkese. Ben az önce dakikalarca kendi kendime konuştum galiba. Ya ben sizi gördüm. Giren on bir kişi vardı. Like da yaptınız ama kaydolmadı. Yorumları da o yüzden mi göremedim acaba? Şimdi bakayım. Evet, şu an görebiliyorum. Bugün dün bahsettiğim beyin dalgaları üzerinden beynimize dair verilerin elde edilmesinin ticarileşmesiyle ilgili konuyu biraz daha detaylandırmak istedim. Ee, izleyenlerden biri yazabilir mi? Az önce izleyebildiniz mi? Like'lar var. Bir kişi geldi. E ben kaydedemedim Hasan Bey. Allah Allah. Nasıl canlı yayın oldu bu? Benim kanalımda görünüyor mu şu anda? Bakar mısınız? Kanalda. Anladım, izlediniz. Kanalımda şu anda görünüyor mu? Normalde canlı yayın otomatik kayıt oluyor. Ben göremedim kapattıktan sonra. İşte yorumlarınızı göremedim Medya Hanım. Ben şeyi de kapattığım anda da normalde kaydeder. Görünmüyor. Evet, deminki video Hasan Bey görünmüyor. Ben aynı şeyi bir daha anlatacağım arkadaşlar. Yani <laughs> isterseniz siz çıkın. Vaktinizi boşa almak istemem. Aynı şeyleri anlatacağım çünkü. Kayıt olsun diye. Şimdi bugün bahsedeceğim konu dün bahsettiğim beyin dalgalarının izlenmesiyle ilgili bir konu. Sebebini bilmiyorum. Niye kaydolmadı acaba? Neyse, ben anlatayım tekrar. Şimdi beyin dalgalarımızı önce bir tanımlayayım. Beyin dalgalarımız delta, yani rüyasız uyku, teta, böyle derin rahatlama, hayal görme. A, özür dilerim. Kulaklığım düştü. Bugün bir şey var, hayırdır inşallah. Alfa, e, e, alfa yani böyle mola verme, dinlenme. Teşekkür ederim Hasan Bey. <laughs> Tekrar dinleriz yavrum. Sağ olsun. E, beta böyle stres, gerginlik, bir şeyle meşgul olma ve gama E, yoğun dikkat, konsantre olma dalgaları. Bunların artık bir anlamı var ve artık ticari olarak kulaklıklarla, e, kafa bantlarıyla, kol bantlarıyla, el bilek bantlarıyla, bilekliklerle hayatımıza girmek üzere girdi pek çok yerde. Bunları anlatmıştım. Mesela bir örnek olarak L'Oreal'i vermiştim. Emotiv diye bir yazılım şirketiyle anlaştı ve müşterilere bazı yerlerde, bazı dükkanlarında koku koklatıp onu rahatlatıyor mu, rahatlatmıyor mu, beyin dalgalarına göre size en uygun koku bu şeklinde kişiselleştirilmiş koku satmak gibi, bakın ticari, ticari tarafı da var yani, yapılıyor. Çin'de tren şoförlerine, tır şoförlerine uygulanıyor. Hatta bir video vardı. Öğrencilerin alın bantları vardı. Işıklar yanıyordu. Öğrenci dinliyor mu, dikkatine veriyor mu? Dikkatlerini ölçüyorlardı ve dikkat karnelerinde dikkat puanı da vardı öğrencilerin. Daha sonra Çin kendi medyasından kaldırdı bunları. Yani bu artık beynimizin içi de ele geçirilecek gibi görünüyor. Öyle bir noktadayız ki ya beynimizin kontrolünü yükselterek, aynı transhumanist bir teknoloji bu da aslında, kendimizi geliştireceğiz, sağlığımızı geliştireceğiz ya da tüm beyin kontrolümüzü ve mental mahremiyetimizi, zihinsel mahremiyetimizi kaybetme ihtimalimiz de söz konusu. Sağlığımızı niye geliştirecek? Mesela epilepsi nöbeti geçiren biri düşer bazıları. Bu eğer olursa sen daha epilepsi nöbetinin ilk başlarında, sen daha farkında bile değilken hemen bir uyarı gelip senin telefonuna veya kulaklığına hemen bir yere yat, kendini güvenli alana al diye bir uyarı gelebilir. Alzheimer'ın erken dönemlerini öğrenebiliriz. Beyin tümörlerinin başlangıçlarını daha çok küçükken anormal bir uyarı, ateşleme var nöronlarda diye öğrenebiliriz. Çok sağlığın geliştirilmesine faydası olabilecek bir şey. Ama bir yandan da etik ve böyle psikolojik, sosyolojik tarafları da var. Eğer böyle bir şey olursa, yani teknolojik olarak var da hayata sosyal olarak ve ticari olarak girerse ne olabilir? Mesela telefonumuz bugün birine eline işte fotoğraf, bir fotoğraf göstereceksiniz, birine vereceksiniz. İç huzursuzluğu verirsiniz değil mi? Bazı insanlar da alır o fotoğrafa bir de yana falan geçer böyle. Ya da başka şeylere bakar. Sanki hakkı varmış gibi. Huzursuz oluruz. Çünkü niye? Telefonumuz bizim beynimizin eksternal bir hard diski gibi. Bize ait veriler içeriyor, yazılar içeriyor, mesajlar içeriyor. Hiçbir şey içermese bile Instagram'a alıp önerilen videolara bakıldığında YouTube'da sen ne, ne, ne tarz şeyler izlemişsin buna dair bir veri de veriyor aslında. Ve bu bir mahremiyet problemi aslında. İşte bu beyin dalgalarımız eğer Takip edilebilir hale gelirse teknolojik olarak ve bu teknoloji kabul edilebilir olursa devletlerce, şirketlerce, yani sosyal hayatta artık kabul edilebilir bir norm olursa neler olabilir? Mesela şöyle olabilir. İş yerinde diyelim bir aşk e, ilişki, daha, daha doğrusu şöyle birisine karşı bir duygusal bir şey hissediyorsunuz. Normalde bu profesyonel ve etik açıdan istenmeyen bir şeydir. Ama siz bunu baskılayarak işinize devam ediyorsunuz sorunsuzca. Bir sıkıntı yok şu anda. Ama beyin dalgalarınız takip edildiğinde bu şirkete, sisteme, merkeze giderse sizin hakkınızda yer değişikliği kararı verdirebilir. İşten çıkarma kararı verdirebilir. Ya da şöyle, birkaç çalışan bir araya geldi. İşte patrona karşı, müdüre karşı o departmanda bir şey planlıyor. Beraber gidip onu şikayet edelim. İşte şöyle yapalım, beraber dava açalım ona. İşte bir kalkışma veya her neyse. Böyle bir şey planla, planlayabilirler. Böyle olduğunda ne olur? Tabii devletler bazında da düşünebiliriz bunu. Bir grup devlete karşı diyelim bir girişim içindeler. Şöyle olabilir. Eğer birçok kişinin beyin paterni aynı zamanlarda aynı paterni gösteriyorsa beyin dalgalarının e, yükselmesi ve alçalması, o zaman diyebiliriz ki bu sekiz on kişi, yüz kişi, bin kişi beraber bir şey düşünüyor, beraber bir şey planlıyor. Ve zamanla ne planladıklarına dair bile bir veri elde edebiliriz. Bu bir açıdan güzel, suçu ortadan kaldırmak, işte kalkışmaları ortadan kaldırmak gibi faydaları olabilir. Ama diğer yandan dediğim gibi her zaman ya da şöyle, bunun şöyle riskleri de olacaktır. Siz diyelim bir grup, bir arkadaşınızla, şirkette bir arkadaşınızla beraber ayrı bir planınız var. Böyle herkesten habersiz. Suç değil ama gizli bir plan, beraber yapacağınız bir proje olabilir. Daha sonraki kariyerinize dair bir plan olabilir, bir eğitim olabilir, her neyse. Bir yandan da o arkadaşınız başka birileriyle beraber bir düşünce içerisinde, işte kötü bir düşünce içerisinde. Onların bir ortak paterni var. Ve sizin de o gruptan biriyle ortak senkron, çünkü ortak proje yapıyorsunuz ya beraber, işle alakalı olmayan, daha sonra belki oradan ayrılıp şirket kuracaksınız. Sizi de o gruba dahilmiş gibi gösterebilir maalesef. Böyle ihtimaller de var. Ya da şirketten birisi rapor aldı. İşte dizim ağrıyor dedi, rapor aldı. Sizin beyin dalgalarınız o dizinizi geçen kaslara giden uyarıları kaydedeceği için hem raporlusun hem de senin bahsettiğin sorunun olduğu yerle, yerle alakalı aktivite gösteren dalgalar var deyip raporunuz iptal edilebilir. Veya bir işe gireceksiniz, pazarlık yapacaksınız.
Mehtap Hanım, buna e, yani tüm dünyada toplumlar, devletler beraber karar verecek. Zaten Dünya Ekonomik Forumu'nun son Dünya Ekonomik Forumu'nda konuşuldu bu bu yıl. Bunları göreceğiz, önümüze gelecektir. Veya bir işe gireceksiniz. Siz hayal kuruyorsunuz. İşte yarın görüşmeniz var. Bana on bin lira teklif etseler ben razıyım. yirmi bin lira teklif etseler razıyım, her neyse diye düşünüyorsunuz. Bu veriye bir şekilde ulaşırlarsa siz orada pazarlık gücünüzü kaybedersiniz. Size derler, reddedemeyeceğiniz bir teklif yaparlar Godfather filmindeki gibi. Siz de onu kabul edersiniz. Çünkü biliyorlardı neyi kabul edeceğinizi gibi. Ya da mesela bir yerde bir suç işlendi. O suç işlendiği sırada oradaki bulunan insanların beyin dalgalarını geriye doğru, geriye doğru incelediklerinde yalan söyleyemez o insanlar. İşte kim yumruk atmış, kaç yumruk atmış, hangi eliyle vurmuş, hangi hareketler olmuş orada. Onun bir simülasyonunu bile çıkarıp size izletirler. Burada bu olmuş diye beyin dalgalarından. Yani güzel yönleri de olduğu gibi ama maalesef beyin mahremiyetimizi kaybetme ihtimalimizi de barındıran bir teknoloji bu. <clears throat> Yani düşünce suçu işte o bin dokuz yüz seksen dörtteki, yani teknolojik olarak artık gerçekten var olabilecek bir konu. Tabii şu anda yani bu hukuku, etiği, her şeyi değiştirir. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin on sekizinci maddesi, Avrupa İnsan Hakları Konvansiyonu'nun dokuzuncu maddesi, işte ülkelerin var. Amerika'nın anayasasının birinci amendment'ı, yani yasal düzenlemesi. Tüm ülkelerde düşünce özgürlüğü korunuyor, yani pek çok ülkede diyelim daha doğrusu. Bunlar ne olacak? Bunları hep düşünmek lazım. Yani bir gözetim kapitalizmi gelebilir. Nöro haklar gündeme gelecektir bu sebeple. Etik tartışmalar olacaktır. Oluyor yani şu anda zaten. Bir yandan da ne olabilir? Mesela şirketlerin dikkat yönetim birimleri olabilir. İnsan kaynakları birimi gibi. Buralarda nörologlar çalışabilir. E, EEG teknisyenleri çalışabilir. Matematikçiler, yazılımcılar, veri analistleri çalışabilir. O e, verilerin anlamını arındırmak bir şeylerden bir anlam ifade etmek için. Tabii bir, bir zaman sonra bu dalgalar hareketlere, işte bahsettim ya, dinleniyor, dikkatli dinleniyor, dikkat ediyor bir şeye, dinlemiyor veya başka bir şey düşünüyor. Beraber ortak bir düşünce içindeler gibi. Bir süre sonra kelimelerin, harflerin, sayıların da bir anlamının olduğu paterni çıkabilir. Mesela şeyden Berkeley Üniversitesi'nden bir grup bir çalışma yapıyor. Denek grubunu alıyorlar, onlara imajlar izletiyorlar. Filmler, işte görüntüler, videolar ve onların içine harfler, rakamlar, sayılar gömüyorlar.
Ve E E G ile takip ediyorlar. Daha sonra o E E G'de sıçramalar oluyor bazı yerlerde izlerken kişi. Ve sonra kişiye soruyorlar, sizin burada bir sıçramanız oldu. Bu görüntüde o kişi farkında bile değil belki. Size ait bir bilgi mi var? Evet diyor. Benim burada işte bu benim pin kodum burada yazan şey diyor mesela adam. Veya benim posta kodum, evimin adresim, kapı numaram falan gibi. İşte bunları beyin hackerları çıkıp bu tür yemlemeler yapabilirler. Nasıl spam mail atıyorlar şimdi? Bizim beyin dalgalarımıza bir şekilde ulaşırlarsa, o beyin dalgalarımızda bir anlam yaratacak görüntüler bize atarlarsa, onu gördüğümüz anda maalesef biz farkında bile olmadan o beyin dalgalarımız hareket eder ve onlar ha, burada buna dair bir veri var deyip o verinin ne olabileceğini düşünüp bulabilirler. Yani beyin hacklenmesi de söz konusu olabilir. Mesela iki bin on üçte İngiltere'de Tesco diye bir şey, market çalışanlarına kol bandı taktı. Böylece işte kutuları taşıyorlar, çalışıyorlar, depoya götürüyorlar, getiriyorlar. Gün içinde hangi hareketleri yapıyorlar, kaç kutu, kutu taşıyorlar, bunları takip ettiler. Çalışanların çoğu huzursuz oldu. Çünkü niye? Yani acaba işten mi kovulacağım, kötü mü çalışıyorum? Hep bu en çok en iyi çalışanlar bile, yani o veriler geldiğinde bu düşünceleri yaşamışlar. Onlara da diyorlar ki işte artık kağıt kalem taşımak zorunda değilsiniz. İşte envanter tutmak zorunda değilsiniz. Böyle avantajları da var diye açıkladılar. Yani pek çok yerde denendi, deneniyor. Çin'de özellikle öyle. Bu yakın zamanda kulaklıklar üzerinden özellikle gündeme gelebilecek, ticari olarak da hayatımıza girebilecek bir teknoloji. Bakalım ne olacak diyelim. Hayırlısı. Yorum var mı? Beyin tekrarla pekişiyor. Mediha Özpehlivan. Tekrar dinleriz, daha iyi anlamış oluruz hocam. Hasan Gülmez yazmıştı. Nasıl korunuruz, ne yapalım? Yani Mehtap Hanım, yani dedim ya, buna toplumlar, devletler, uluslararası organizasyonlar bu konuda düşünüp etik, hukuki tartışmalarla her yönden ticari, etik, hukuki, psikolojik, sosyolojik buna düzenleme getireceklerdir. Eğer ticari olarak hayatımıza girecekse, ki aslında var dediğim gibi ama yaygınlaşmamış durumda. Umarım iyi olur. Bu bir transhumanist teknoloji aynı zamanda. Beynimizin kontrolünü elimize alabilirsek hata yaptığımız anlara dair beyin dalgalarımızı kendimiz de analiz edip bu sefer onları takip ederek bir yerde bir durum olduğunda daha sakin hareket edebiliriz. Onları kontrol etmeyi öğrenebiliriz. Alzheimer, epilepsi, onlarda olan olan beyin tümörü gibi durumlarda ne olabileceğini anlatmıştım.
İnsan yükseltme teknolojisi, yani human enhancement, ama diğer yandan ticari, hukuki, sosyolojik etkileri olan bir şey. Yani beyin, e, mental, zihin e, mahremiyetimiz tamamen de elden gidebilir. Ama bu distopik şeyler genelde bu boyutta olmaz. Çünkü toplumları kabul edilebilir görmesi lazım bir miktarda da. Öyle olacağını düşünüyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Eğer beğendiyseniz like'a basın. Üye değilseniz üye olun. Beğendiyseniz arkadaşınıza gönderin. Yorum özellikle videoların altına yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.